Merhabalar sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, 1-6 Nisan tarihindeki yolculuğa hoş geldiniz bakalım. Güneş tutulması yaşanırken belki bu video karşına çıkacak ya da sonrasında. Değişim başlıyor hayatında. Önemli değişimler. Kırılmaz denilen zincirler kırılabilir, tabular yıkılabilir, önemli kararlar alınabilir. Hayat seni buraya bu zorlukları test etmek için bayağı bir getirdi diyelim. İşte burada önemli dönemeçler hangi konularda yaşanacak? Şimdi bunlarla ilgili bir açılım yapacağım. Lütfen videoya iyi odaklan ve uyumlan rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, sizler de hoş geldiniz kanalıma. Henüz takip etmeyenleriniz varsa içinizde lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı videoya eklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen yapmaya devam ediniz bu eylemlerinizi. Kanala destekler verdiğiniz için de ayrıca şükran duyuyorum sizlere tabii ki. Ve görmesini istediğim burcunu bildiğin kişiler olabilir. Güneş yükselen ay burcu da olabilir. Kanalıma, videolarımı lütfen paylaş ki o da bu yolculukta bize katılsın. Güneş yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları izlersiniz. Benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Hafta başında izleyip hafta sonuna doğru bir daha izlediğinizde işte o hafta size hangi mesajı vermek istediğimi daha net anlıyor olacaksınız. Sıkı takip edenler zaten bunu çok iyi biliyorlar. Şimdi sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, 1-6 Nisan tarihlerinde hayatlarının artık hangi kapılarını aralıyor olacaklar? Değişime çok direndiniz. Bakalım değişimi kabullenecek misiniz hayatınızda? Şimdi görüyor olacağız. Evet. Sevgili boğalar, halen daha inatçılık sergilediğinizi duygularınızda görüyorum. Bu sebepten dolayı eksik kalıyor bir yanınız, tamamlanmıyor. Duygularda bir türlü tamamlanmama enerjisi var. O da sizin inatçı kişiliğinizden kaynaklanıyor. Her şeyi ben yapacağım, ben karar vereceğim, ben tamamlayacağım. Hayır, her şeyi sen tamamlayamazsın. Duyguları nasıl yani sen %100 tamamlayabilirsin ki? Bir kişi gelip o alanı doldurabilir. Sen bunu yapamazsın. Tutulma sana aslında bunu gösteriyor olacak. Akışta kalman gereken bir süreç. Hayat seni zorluyor. Bazı konularda yarım kalıyorsun, yarım hissediyorsun. İşte sana bu alanda duyguları getiriyor olacak bu tutulma.
Şimdi evrenin yardımsever enerjileri üzerinde olacak. Bazı konularda belki de payına düşen bir paranın sana ulaşması ya da yardımsever, iyi niyetli bir kişinin seni bir ortama yerleştirmesi ya da bir şekilde tanışacağın bir kişinin başka bir platforma seni taşıması ya da bir şekilde miras vardır, paylaşılması gerekiyordur, kardeşler arasında pay yapılır. Geçmişe yönelik bir verdiğin bir para vardır tarafına dönebilir. Sen çok iyiliksever enerjiler altında olup birilerine maddi destekler de vermeye çalışabilirsin gibi görünüyor. Değerli olan senin için ne? İşte bunun arayışına gireceksin bu hafta. Bir yol açmak isteyeceksin. Değerli olana ulaşmak isteyeceksin. Değerli olanla aranda belki bir karanlık var. İşte bu karanlığı aydınlatmak isteyeceksin. Yolunu açmak isteyeceksin. Yolunu artık açıp hayatına değerli şeyleri almak isteyeceksin açıkçası. Değer verdiğin şeyleri anlayacaksın belki de. Hayatında kendin adına açıkçası bazı şeyleri çoğu zaman yapmamışsın. Bu fiziksel benliğinle, bedeninle ilgilenmek ya da ruhunla ilgilenmek olabilir. Biraz daha açıkçası bu anlamda özel hayatına aldığın bir kişi ya da alacağın bir kişiyle ilgili olarak onu öncelik hale getirme durumu oluşabilir. Bir şekilde hani çok fazla insanla ilgilenmekten kendini mi unuttun, özel hayatını mı unuttun, biraz oraya öncelik mi vermelisin? Senin için değerli olan karşı taraftaki kişi kim? Buna ulaşmaya çalışacaksın. Ona değerli olduğunu belki de hissettirmeye çalışacaksın. Peki başka hangi enerjiler var? Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar 1-6 Nisan tarihleri haftasında neler yaşayacaklar? İşte büyük önemli tutulma hangi kapıları açıyor olacak hayatında? Senin açından da bir 6 yıllık döngünün de ilk etapta başlayacağını söyleyebilirim açıkçası. Yarım kalan olayları bir düşün bakalım. Şans, ikinci şans, işte evet güzel. İkinci bir şans elde edeceksin. Bir kişi sana ikinci şansı verebilir. Aynı ilişkide ikinci şans istenebilir. Hayat sana ikinci bir şansı sunabilir. Bunu lütfen çok iyi değerlendir. Gerçekten de bu ikinci şans kaybedilmemesi gereken bir şans olacak hayatında. Şimdi özellikle yol ayrımına gelinen bir konu, seçim yapılması gereken bir konu. Fakat kimsenin sizi yargılamasını da istemiyorsunuz. Artık bir yol ayrımına geleceksin ve bir tarafı seçeceksin. Hayatınla ilgili olarak değer verdiğin kişiye dönüş yapmak ya da özel hayatında artık bazı şeyleri kopartmak durumları. Fakat kimse tarafından da yargılanmak istemiyorsun. Bu süreçte fazlasıyla yargılanmış olabilirsin ama yapacağın seçimden ötürü kimsenin yargılamasına izin vermeyeceksin ve hayatta bir seçim yapacaksın bu hafta. Artık oraya getirdi hayat seni.
Senin için doğruya, iyiye, güzele, şifaya doğru yöneleceksin. Sana huzur veren kim? Sana huzur veren finansal kaynaklar ne? Sana iyilik sunan ne? Seni aydınlatan ne? Oraya doğru yüzünü döneceksin. İyiye, güzele, sana iyi gelene yönünü döneceksin görünüyor. Karanlıkta kalan yönlerinin aydınlanması için senin için doğru olana doğru yön vereceksin hayatında. Bilgi edinme konumu hayatında olacak görünüyor. Etrafında bilgilerine değer verdiğin birisi varsa bir konuda o kişiye danışabilirsin ya da resmi kurumlarda görevli bir kişi olabilir. Ondan bilgi almak eyleminde. Hayatındaki ikilemde kaldığın bir seçenekle ilgili bilgi alabilirsin. Bir işin yapılması ile ilgili bir kişiye değil iki kişiye danışabilir. Onlardan alacağın cevapla birlikte hayatında bir şeye yöneleceksin ve seçimini yapacaksın. Seçimler haftası olacak senin açından açıkçası. Özel hayatında neden yarım kaldığını belki de bilge bir kişiden duyacağın sözle farkına da varabilirsin. İyiye, doğruya, güzele doğru niye dönmüyorsun hayatını? Belli bir zamandır, birkaç haftadır bu zorlukları yaşıyorsun. Her videoda anlatıyorum sana zaten ama sen burada neyin doğru olduğunu ve iyi olduğunu bilip ona doğru yönünü döneceksin gibi görünüyor. Fikirlerine değer verdiğin bir kişi de senin bu yola girmene de yardımcı olacak ya da önerileriyle belki de bu konuya dikkatini çekecek. Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, peki 1-6 Nisan tarihlerinde aşk hayatınızda neler yaşayacaksınız? Bir bakalım almanız gereken, evet. Lütfen aşk hayatınızda romantik anları güncelleyiniz. İlk önce kendinizle başlayınız. Aşkı nasıl yaşamalı? Karşı taraf aşkı nasıl hissetmeli? Aşka yoğunlaşmalı. Ve özellikle ilk önce aşkı deneyimleyin. Aşkı nasıl hemen yaşamak istiyorsun? Göstererek, deneyimleyerek yaşamak istiyorsun. Özellikle bu hafta almanız gereken mesaj hem kendine saygınla birlikte aşk hayatında kendine saygı duy ki karşı taraf sana da saygı duysun ve ona yaşattığın saygılı aşk çok önemli olacak. Aşka saygı duyuyor musun, duymuyor musun? Oradan bir teste gireceksin açıkçası. Saygı değer bir aşk yaşamak istiyorsan özellikle ve özellikle kendine de saygı duymalısın. Aşkta saygıyı kaybetmek aslında büyük bir güven zincirinin zedelenmesine de sebep olur. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle Şimdi öncelikle kendi hayatınızdaki romantik ilişkinizde bir şekilde saygı unsurunu yükseltmeye çalışın. Çok önemli olacak. İkinci bir şans var hayatınızda. Sizin için doğru olana doğru yönünüzü dönün. Çünkü seçim yapacaksınız. Ve bilge kişilerden destek alacaksınız bu anlamda. Kendi hayatınıza odaklanacağınız, değerli olana doğru yolunuzu açmak isteyeceksiniz. Çünkü eksik hissediyorsunuz, tamamlanmıyorsunuz bir yerde. Parasal kaynaklarla ilgili olarak size de akıp gelebilir, size destekler verebilirsiniz. Desteğinizi bekleyen birisi var. Belki o anlamda yarım kalan bir ilişki var. İşte siz de bunu burada tamamlayacaksınız gibi görünüyor sevgili boğalar. Özellikle bir umut ışığı belirecek hayatınızda. Seçim yapacaksınız bu arifede. İkinci denen bir şekilde hayatınıza dönen bir şans olacak. İlişki hayatınızla ilgili olabilir. Lütfen bunu iyi değerlendirin. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.